Herkese merhabalar, Mutfak Sevdası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ağızda dağılan yumuşacık brownie kurabiye yapacağız. İyi seyirler dilerim. Öncelikle kurabiyemizin şerbetiyle başlayalım. Uygun bir tencereye iki su bardağı şeker, iki su bardağı su, bir dilim limon alıp karıştırıp kaynatalım. Şerbetimiz kaynarken biz kurabiyemizin hamurunu yoğurmaya başlayalım. Uygun bir kaba iki yüz elli gram margarin, iki adet yumurta, iki çay bardağı sıvı yağ alarak karıştıralım. Daha sonra iki çay bardağı pudra şekeri, üç su bardağı un, bir paket kabartma tozu, iki çay bardağı kakao ve iki su bardağı un ekleyerek hamurumuzu güzelce yoğuralım. Toplamda beş su bardağı un kullandım. Yumuşak bir kıvam alan kurabiyemizi ceviz büyüklüğünde parçalar kopararak yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize dizelim. Daha sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yirmi dakika pişirelim. Fırından aldığımız kurabiyelerimizi on dakika dinlendirelim. Daha sonra ılık olan şerbetimize batırıp çıkartalım.
Islattığımız kurabiyelerimizi dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Antep fıstığı ya da Hindistan cevizi olabilir. Deneyeceklere afiyet olsun. Videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.